Delik bilgisini göreceğiz şimdi. Ee, teknik resimdeki bu delik bilgisi komutunu oldukça sık sık kullanırız. Ee, o yüzden şunu kapatayım da bari. Şöyle şu gelsin. Ee, o yüzden bunu nasıl kullandığımızı göstermek istiyorum. Şimdi böyle bir e, parçamız var. Ve bu parçayı vermeyi düşünmüyorum. Çok da zor bir parça değil. Çizebilirsiniz. Şimdi burada ne dedik? Delik bilgisi dedik. Delik bilgisi komutunu arıyorum şu anda. Delik bilgisi komutu işte şurada. Tıkladım. Buna tıkladıktan sonra radius olabilir, delik olabilir, slot olabilir veya yine köşe radyüsü olabilir. Bunlarla ilgili e, başlı başına bir e, nihai sonuç verir. Yani bu radüsün boylu boyunca mı oldu, yoksa kör mü oldu, yoksa bu deliğin komple e, açılı aslında içinden dediği, yani arka taraftan patlıyor demek bu. Yani katının kendisini açarsam şu şekilde. E, ama şurada bakın bir tane kör delik vardı. Bir de onu gösterelim bakalım orada nasıl bir sonuç verecek. Tıkladım, diyor ki e, dosya bulunamıyor. Tamam. Sorun değil. Şöyle şu tarafa çekeyim de. Heh. Şimdi bakın diyor ki burada bakın ne kadar sağlıklı çalışıyor. Çap on bir olan delik boylu boyunca gidiyor diyor. Yani arka taraftan patlamış. Yani şu çap on bir diyor. Bakın şurada altta yazıyor. Çap on bir. Tamam. Sonra şu üstteki çap on sekiz olan ise bakalım kaç milimetre derinliğindeymiş. Çap on sekizde on nokta altı derinliğinde ve kör bir e, delikmiş. Simgesi de şu zaten. Bakalım on nokta altı geliyor mu gerçekten? Şu üstten şuradan e, doğrudan e, hesapla cetvel ve şurası gerçekten de on nokta altı. Şurada bakın on nokta altı. Demek ki delik e, bilgisi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi e, hem burada e, çap on birin içinden, yani çap on bir arka tarafa kadar patlıyor, delip geçiyor her şeyi içinden demesi zaten bu. Bir diğer ise başında bakın kör delik simgesi var ve çap on sekizinde on nokta altı milimetre derinliğinde olduğunu gösteriyor. Bu şekilde gördüğümüz gibi. Merkez işareti de bu arada, e, gerçi şu an bunu otomatik geldi ama tıkladığınız her yere merkez işareti atar. E, daha doğrusu her yerdeyken delik, radüs, köşe radüslerin her birine delik merkezi atar. Bakın bunu seçiyorum. Düz çizgide çalışmıyor, gördünüz mü? Çünkü sadece merkez işaretidir bu. Dediğim gibi bu parçayı vermeyeceğim. Çok zor bir parça değil. Çizebilirsiniz. O yüzden kapatıyorum. Bu e, delik bilgisi komutumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.